Benim yüzümden mi uyudu? Ben çeçe sineği miyim? Melisa çayı mıyım? Ha? Niye benim yüzümden uyuyor? Ya niye her şeyin suçlusu ben oluyorum ya?
Çünkü iletişim kurmuyorsun Selahattin. Yanlış yollara sapacak. Geçen günü gelen kızı gördün. Aktivist midir, satanist midir, nedir? Allah korusun ya. Bak bunlar hep çocuğun zihinsel ve ahlaki gelişimine zararlı olaylar.
Orçun da benim fiziksel gelişimime zararlı Gülistan. Anlatamıyorum ya. Ya ben bunu alıyorum karşıma pedagojik pedagojik insan gibi konuşurken... Ya bana böyle bir kaya balığı gibi bir boş bakışı var. Fiziksel olarak acı çekiyorum. Orçun!
Benim.
Orçun, ben senin babanım biliyorsun.
Evet.
Ben sana geçenlerde istedin diye on inç ekran tablet aldım. Neden aldım?
Neden olmasın?
Allah!
Selahattin abartıyorsun ama.
Allah'ım ne oluyor?
Selahattin?
Benimle ilgisi yok değil mi bunun?
Allah! Ölüyorum lan!
Selahattin nerene diyor kocam?
Allah'ım! İçimde bir alien var. Böyle böğrüme, böğrüme kafa atıyor. Allah! Oh!
Benimle ilgili değil canım bu.
Çabuk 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 git doktor bey çağır. Çabuk çabuk çabuk.
Oh!
Ay canım benim.
Allah! Allah!
Kesin böbrek taşı ha doktor bey. Ay.
Ah! Kim lan beni arkamdan bıçaklayan kalleş?
O, o zaman muayeneye gerek yok öyle mi doktor bey?
Bevliyeci muayenesi. Bu kadar acı yetmiyormuş gibi. İstemem. Oh, oh.
Bence belirtiler çok net. Röntgende de görünüyor.
Ah canım benim. Ay Allah ya doğum sancısı gibi derler. Vah vah vah. O zaman belirttiğiniz üzere kırba gibi su içecek, istirahat edecek, ağrı kesici alacak öyle mi?
Bir ay içiliyormuş diye duymuştum bir arkadaştan ama. Ah bu nedir ya? İkiz mi, üçüz mü, siyam beşizi mi nedir?
Selahattin Bey bol bol sıvı alın. Küveti sıcak suyla doldurup içine yatın. Biraz rahatlatır.
Doktor bey, bu acı kaç saatte geçer?
Beş altı güne.
Selahattin, Selahattin ne yapıyorsun?
Allah! Allah!
Selahattin kendine gel, yalvarma doktor bey kusura bakmayın vallahi.
Allah! Lan!
Hadi bakalım. Lastik ördeğin var, şeyin var. Güzel güzel otursan tamam mı canım benim?
Hakikaten lastik ördekler o kadar iyi geldi ki acımı şıp diye kesti.
Bu yandakiler Orçun'a tiyatro bileti vermişler bu akşam için. Sen gidemezsin değil mi?
Yok, ben akşam dansa gideceğim. Oradan sonra da halı saha maçım var.
Tamam tamam. Ay kıyamam ben sana kocam. Ben giderim o zaman. Yalnız bırakmamak lazım oğlanı. Ben de siz baba oğul bir etkinlik paylaşın diyerekten dediydim. Haydi.
Bir şey paylaşmak istiyorsa gelsin acımı paylaşsın, bir işe yarasın. Sefil fare. Ah, ah, ah. Bana bir baytar çağırın, şu böbreklerimi alsın da kurtulayım ya. Bağırma bana, bağırma bana. Bağıracağına hakkını helal et Tülay'ım. Zalimin, zorbanın yıkamadığı Selahattin'ini mercimek tanesi kadar bir taş yıktı. Çok acıyor. Böbrek ağrısı doğum sancısı gibi derler ya. Allah!
Aşkısı. Ee, ne yapalım artık anam, kız erkek fark etmez, sağlıklı olsun da. Ne bileyim anam, saçmalıyorum üzüntüden. Çok mu fenasın Selahattin'im?
İyi, Allah'ın tokadı yok ya.
Zerrin. Merak etme aşkısı, <laughs> sen daha demeden ben gıyabından tükürmüş bulundum.
İyi o zaman benim gıyabımda da kendisine tüh bil mukabelede.
Konsomasyon istemiyorsan yapmam aşkısı.
Kız sanki o istedi diye hobi olarak yapıyorsun da makreme mi bu? Patrona borcu ne olacak?
Selahattin'im, sen orada kıvıl kıvıl kıvranırken aklın burada kalmasın gülüm. Heh, sen iyileşinceye kadar barışız. Konsomasyona da çıkmam. Taşı düşür, sonra Allah'ın izniyle ben yine kuruturum senin iflahını. Sancın mı tuttu? Dayan anam. Filmlerdeki gibi böyle <laughs> diye nefes al.
Taşı düşürsün ben istiyorum. Yüzük yapıp elime takacağım. Ne mübarek bir taş o taş.
Senin ne alıp veremedin var bu adamla Zerrin?
Kız senin içinde bulunduğun bu batağa kim düşürdü?
Annemle babam ayrıldı, sonra babam evi terk etti.
Gitme o kadar geri lan. Borç batağına diyorum. Selahattin yüzünden bu borca girmedin mi sen? Patronun eline düştük yine yedi yirmi dört şarkı söyleyip oryantal yapsak ne olur?
Kız acayip kilo veririz ha.
Sen özgeçmişin boyunca kafandan nasıl darbeler yedin be gülüm? yedi yirmi dört çalışsak bu borcu ödeyemeyiz diyor. Şu an çok acayip kader kurbanı psikolojisi içindeyim. Asiye nasıl kurtulur ruh halindeyim biliyor musun?
Onu Asiye düşünsün anam, biz kendi ekmeğimize bakalım.
Selahattin. Çok mu fenasın ha? Ne yapalım? Neye ihtiyacın var ha?
Birini öldürsem iyi gelir mi acaba?
Çağatay Koçtuğ'u öldür. Oğluşuma böyle herkesin içinde gözlerini belerte belerte atarlandı. Yavrum Orçun bunalıma girdi ya. Dün akşamdan beri uyuyor.
Ya evet, hiç yapmadığı şey.
Rahat rahat uyuyor ha. Ben acıdan gözümü kırpmadım. Bütün gece küvette solungaç çıkarttım. Şimdi, ah lan ah, ah. Uyusun da uyanmasın inşallah kafadan bacak. Ah!
Ama babası.
Yahu acıdan ne dediğini bilmiyor adam, gözü dönmüş. Bırak boş ver, ne diyeceğiz? Damat Bünyamin aradı seni sordu.
Ben onun ağzına tüküreyim.
Evet, geçmiş olsun dedi, işe gelmesin, işi kafaya takmasın dedi.
Ben onun kafasına...
Evet evet çok doğru, haklısın.
Ya sen de her şeye bir cevap verme ya. Ah!
Evet evet evet.
Ah!
Haline baksana, ne diyeceksin?
Ah! Ah! Uy. Ah, ay. Ay. Ah! Oh be! Dünya varmış. Dünya varmış.
Selahattin, nasıl oldun? Ha? Kocam benim, ne yapayım? Ha, köpüklü ben sana banyo hazırlayayım, küvet hazırlayayım. Ne yapayım, gazete dergi getireyim. Bir şey içer misin canım?
Vallahi iyi olur Gülistan, çok acım var. Bana bir bira. Şey, şu ufak televizyonu da banyoya koysak mı acaba?
Olur, olur, olur canım.
Maç var da. Ha, ha, biraz soğuk olsun. Nasıl sancı vuruyor, nasıl sancı vuruyor. Yanına patates kızartması da yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.